Sayın Lale Karabıyık konuşacak. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, dört yüz on bir sıra sayılı kanun tasarısının sekizinci maddesiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın vekiller, sekizinci maddede bir vergi düzenlemesi var ve biz buna karşı değiliz. Bunu zaten kabul ediyoruz. Ancak ben sekizinci madde dışında dikkatinizi vergiyle ilgili başka bir noktaya, başka rakamlara çekmek istiyorum. Türkiye'de vergi kanunları ile ilgili reform yapılması ihtiyacı artık had safhada. Dikkat ederseniz kişisel vergi yükleri vatandaşın her gün artıyor. Yine her geçen gün vergi alınması zorlaşıyor. Kurumlar vergisi miktarında da azalmaları gözlemliyoruz. Rakamlara bakalım isterseniz beraber. Gelir vergisi doksan dokuz milyar ama bunun yaklaşık beş milyonu beyana tabi vergi. Kurumlar vergisi ise tümü beyana tabi olsa bile ancak otuz altı milyar lira civarında. Yani değerli vekiller, dört yüz altmış milyar lira vergi geliri var ama beyana tabi olan kısmı sadece yüzde onlara yaklaşık tekabül ediyor. Bakın bu sağlıklı bir yapı değil. Peki yüzde onu beyana tabi, diğerleri nedir? Ö T V, K D V, ithalde alınan vergi, stopaj falan. Bu sağlıklı bir yapı değil vekiller. Hiçbir ülkede bunun benzerini bu oranlarda görmeniz de asla mümkün değil. Bu nedenle süratle ekonomiyi doğru bir raya getirecek vergi reformuna ihtiyaç olduğunu buradan bir kez daha seslenerek ifade etmek istiyorum. Zaten şunu da biliyoruz ki vergi gelirlerinin büyük bir kısmı yabancı kaynak maliyetinin finansmanında kullanılmakta. Sayın vekiller, bir diğer nokta şu. Torba yasalarla gerçekten boğuluyoruz. Yanlış anlaşılmasın, biz iş yoğunluğundan kaçan insanlar asla değiliz. Çalışmayı severiz. Ancak bu yasalar o kadar çalakalem geliyor ki, o kadar eksikliklerle ve hatalarla geliyor ki, gerçekten bunları kabul etmek ve içimize sindirmek asla bizim açımızdan mümkün değil.
Bize kulak vermeniz ve eleştirilerimizi dikkate almanız hem ülkemize fayda sağlar, hem uluslararası bakış açısı açısından önemlidir, yönünden önemlidir ve de bunlar bizim gerçek eleştirilerimiz, gerçek çekincelerimizdir. Türkiye'nin risk priminin artmasını da önleyecektir. Lütfen bu konuda söylediklerimizi ve çekincelerimizi dikkate almanızı arzu ederiz. Sayın vekiller, Türkiye ekonomisi için şu anda güven kelimesi son derece önemli. İşte bu güven de sağlam yasalarla sağlanabilir ancak. Verilen izlenimlerin bu yönde olması gerekir. Şu anda uluslararası ortam OHAL sürecini takip ediyor ve OHAL sürecinin ne kadar kötüye kullanıp kullanılmadığının da peşinde. Alınan bütün torba yasaların kararlarında, maddelerin kararlarında muhalefetin şerhleri son derece önem arz ediyor uluslararası ortamlar için. Bunun biz de farkındayız, siz de farkındasınız. Aslında bizim oylarımıza ihtiyacınız yok. Siz el kaldırırsınız ve geçirirsiniz. Ama ne kadar sağlam geçer, işte bunu burada masaya yatırmak lazım. Biz ülkemizi seviyoruz ve bu nedenle yanlış bulduğumuz çekincelerimizin olduğu noktaları da dile getirme gereğini hissediyoruz. Aynı şeyi varlık barışında yaşadık. Aynı şeyi tekrar getirilen yetmiş dört maddelik torba yasada yaşadık değerli vekiller. Bir taraftan yabancı sermaye dışarıdan gelsin, nereden geldiğinin önemi yok diye paraya sıkışık olarak kendimizi gösteriyoruz. Bir taraftan sıkıntımız yok diyoruz ama bunun aksini yapıyoruz. Sayın vekiller, son gelen tasarıda o kadar gerçek dışı şeyler vardı ki, o kadar olumsuzluklar vardı ki inanın şu varlık fonunda sekiz tane kanun ve kanun hükmündeki kararnameye tabi değildir diyordu. Çalışan istihdam ediyor ama memur kanununa tabi değil. İhale yapacak ama ihale kanununa tabi değil. Tahvil çıkaracak, repo ve ters repo yapacak ama S P K'ya tabi değil. İnanın öyle bir mücadele verdik ki nasıl tabi olmaz ve nasıl denetim yapılmazın üzerinde günlerce durduk. Güçlü ülkeyiz diyoruz. Bunun dışında bir nokta daha var. Sonra diyor.
Teşekkür ederim Sayın Karabıyık.